Evet arkadaşlar, sizinle birlikte Scratch'ta yeni bir oyun yapacağız. Ee, hemen yapmaya başlayalım. Şimdi e, şu karakteri siliyorum arkadaşlar. E, şuradan bir kukla seçiyorum. Şuraya e, roket rok roket ship karakteri alıyorum. Şey yapacağız arkadaşlar. E, bu karakteri e, hayaletlerden e, kaçacağız. Yani kaçacağız derken kurtarmaya çalışacağız. İlk önce şöyle yönünü yüz seksen yapalım. Tamam. Hmm, dekorlara geliyorum. Bir dekor seçiyorum. Şuraya şu galaksi şeyini alıyorum arkadaşlar. Şimdi buna yazıyorum ki tıklandığında sürekli tekrarla eğer ise e, algılamalardan yukarı ok yukarı ok basılırsa Y konumunu on değiştirsin. Tamam. Ve şu konumda başlasın. Tamam. Şunun kopyasını çıkartıyorum. Buraya aşağı ok yapıyorum ve buraya eksi on değiştiriyorum. Tamam, oldu arkadaşlar. Şimdi ise e, şimdi bir kukla seçe geliyorum. Buraya ghost yazıyorum. Bu bunu boyutunu elli yok altmış. altmış yapıyorum. Bunu bir gizleyelim. Bir tane daha kukla seçiyorum. Şurada bal diye var. Onu alıyorum. Boyutunu yirmi beş yapıyorum. Arkadaşlar. Buna tıklandığında gizlen diyorum. Sürekli sürekli roket rokete gitsin. Rokete git.
Evet. Şu an göremiyorsunuz çünkü böyle. Ee, şunu neden göremiyoruz? Burası gizli olduğu için. Bak aslında burada. Tamam. Yok etşipe git. Bir de boşluk tuşuna basıldıysa boşluk tuşuna basıldıysa kendimin ikizini yaratsın. İkizini yarat. İkiz olarak başladığımda ikiz olarak başladığımda göster göster e, ya da şunu burada yapmayacağım arkadaşlar. Ee, olana kadar tek yere koyacağım. Şunun kopyasını çıkartıp buraya koyacağım. Olana kadar ne olana kadar kenara kenara değene kadar on adım gitsin diyorum. Ve bu on adım gittikten sonra bu ikizini silsin. Tamam. Şimdi hemen evet oluyor. Evet. Ee, şimdi ise bu kayak e, hayalete geliyoruz. Tıklandığında gizlen beş defa kendinin ikizini oluşturuyorsun. beş defa kendinin ikizini oluştur. Ve e, sıfır nokta beş saniye bekle. sıfır yani beş saniyesi bekleyip oluşturacak. Ama ikiz olarak başladığımda ise e, şey gösterecek ve ona yok. X, x'ini eksi on kadar değiştirecek. Evet. Tamam. X tamam da hmm, ne yapacaktım? Bunu şey olarak sürekli Yok. Ya da şöyle yapacağım. Ee, şey. Olana kadar. Kenara. Tamam. Tamam oldu. Ama hep aynı konuma gittiği için buradan şunu alıyorum. Arkadaşlar. Şunu şuraya koyacağım. Hemen bakıyorum. Dur bir dakika. Bunu göstertelim bir. Tamam. Operatörlerden yüz otuz dört ile dört ile eksi yüz otuz. yüz otuz konumuna gitsin. Arasında rastgele bir sayı seçsin diyorum. Tamam. E, başka gelmedi. O yüzden şuraya hemen sürekli tekrarla bloğu koyuyorum. Tamam. Ama bunu bir saniye bekleyip yapsın. Bir saniye bekledi, ondan sonra ikinciye geçti. E sen burada kalıyorsun. Bu ikisi silsin. Tamam. Evet. Bir de ben şuna şöyle veya alayım. İki tane. Şöyle şöyle koyalım. Buna ise W. Burası S. S. Tamam. Kaydedelim ve bakalım. Tamam. Boşluk tuşuna bastığımda gidiyor ama şey olmuyor. Hayalete değince e, gizlenmiyor. Buna o zaman diyor yok. Buna diyorum ki olana kadar tekrarla, tamam. Tam tekrar ikiz olarak başladığımı alıyorum. Sürekli tekrarla. Eğer bana bana bal yani top değiyorsa bu ikisi silsin. Ve hemen şuradan puan diye bir tane daha ay puan puan diye bir değişken oluşturalım. Bu puanı tıklandığında sıfır yapsın.
Puanı sıfır yapsın. Burada puanı bir kadar değiştirsin. Bakalım. Göster. Tamam oldu. E, ama e, şey olmuyor. Mesela e, bana hani bu hayalet rokete değerse ne olacak? E, oyun bitecek. Yani kaybedecek anlamında. Bana ne diyorsa, roket değiyorsa oyun bitti. Yeni haber. Oyun bitti. Battı mi? Bitti. Haberini salsın arkadaşlar. Ee, tamam. Hemen böyle çizime geliyorum. Metini alıyorum. Kırmızı yapıyorum. Büyük harflerle kay kaybettin. Kaybettin. Tamam. Şöyle tıklıyoruz boş bir yere. Büyütüyoruz. Tamam. Sen tıklandığında tabii ki de gizleneceksin. Gizlen. Ve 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 oyun bitti haberimi aldığımda yani ondan sonra durdursun tümünü. Ben oyun bitti haberimi aldığımda göster. Tamam, şimdi hemen bir bakalım. Kaybettin. Tamam. Ama bunların sesi de olsun bence. Buraya seslerden ops. Ops. Ee, etkilerden ops. O. Nerede o? Etkiler. Neyse bir şey <laughs> olmaz. Ne buna? Buna pev. Tamam, şu boşluk tuşuna basılınca tamam. Buraya pev sesini başlat.
Tamam. Kaybettik. <laughs> Evet. Ama lan ne çok kaybettik. Ya neymiş ya? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ee, öbür bölümlerde merminin sınırını yapacağız. Ee, şu hayaletlerin filan kostümlerini şey yapacağız. Bir de bu burayı filan yani belki şuradan saklanma olayını da yaparız. Arkadaşlar bugünkü bu videomuz burada sona ersin. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.